İsveç'te Kur'an-ı Kerim'in polis gözetiminde yakılması ne demek? Yani İsveç bunu e, düşünce özgürlüğü, ifade özgürlüğü ya da eylem özgürlüğü olarak değerlendiriyor. Herhangi bir dinin ya da insanların kutsalına saldırmak veya camiye saldırmak, saldırmanın ifade özgürlüğüyle bir bağı var mı? Yok. Bu artan neonazi akımının bir göstergesi. Kusura bakmasın. Şimdi Ann Linde ben arasam bana bir saat hikaye anlatacak. Kusura bakmasın. Gıyabında söylüyorum ama ne diyecek? İfade özgürlüğü, bizim ülkemizde özgürlük var. P K K'ya sahip çıkarken de böyle söylüyor. Peki DAEŞ'e de bu şekilde fırsat veriyor musunuz ülkenizde madem? O da terör örgütü, diğeri de terör örgütü. Yok, vermeyiz. E bir tanesine veriyorsun, diğerine fırsat vermiyorsun. İkisine de vermemek lazım. Yani buna benzer şeyleri biz maalesef e, çok duyuyoruz. Biz bakanlık olarak da zaten tepkimizi ortaya koyduk. Teşekkürler.
Miniszter úr, köszönöm.
Çok teşekkür ederim.
Nagyon köszönöm.
Maalesef Ramazan ayında e, ırkçı ve İslam karşıtı, İslam düşmanlığı içeren saldırılar e, arttı.
Sajnos a Ramadán hónapban ö, radikális ö, támadásokat tapasztalunk.
İşte e, İsveç'te bir neonazi siyasetçi hem de e, polis kontrolünde Kur'an-ı Kerim'i yaktı. E, diğer taraftan on beş e, Nisan'da New York'ta e, bir vatandaşımız ırkçı saldırıya uğradı. Almanya'da on altı Nisan'da Dortmund'da e, D İ T İP'e bağlı bir camiye e, domuz fotoğraflı tehdit mektupları e, geldi. E, Kanada'da on altı Nisan'da teravih çıkışı cemaate ateş açıldı ve beş kişi e, yaralandı. E, yine on sekiz Nisan'da e, bu sefer Virginia'da bir caminin duvarına Müslüman karşıtı yazılar yazıldı. E, gerek Batı Şeria'da gerekse e, Mescid-i Aksa'da e, ölen Filistinli sayısı on sekiz, yaralanan toplamda dört yüzü geçti. Sadece Mescid-i Aksa'da e, iki yüzden fazla Filistinli yaralandı. Şimdi Ramazan ayında e, bu artışın tesadüf olmadığını düşünüyoruz. Özellikle Batı'da neo-Nazi e, akımların, bu siyasi partiler de buna dahil, e, bu ırkçı ve İslam karşıtı saldırıları arttırdığını e, görüyoruz. Son zamanlarda seçimlerde e, desteğini kaybeden ırkçı partiler daha da radikalleşmeye e, başladılar. Biz e, Türkler olarak ve Müslümanlar olarak Hristiyan düşmanlığının da, antisemitizmin de ve e, İslam düşmanlığının da insanlık suçu olduğunu, olduğuna inanıyoruz. Ve e, Bu yönde her türlü saldırının karşısında olmamız gerekiyor ve mücadeleyi de her türlü ırkçılığa karşı mücadeleyi de birlikte sürdürmemiz lazım. Ee, on beş Mart gününün İslamofobi ile mücadele günü olarak B M'de, e, oy birliğiyle kararın kabul edilmesi ve ilan edilmesini, e, önemli buluyoruz biz. Ama sadece bir gün antisemitizmle, bir gün Hristiyan düşmanlığıyla, bir gün İslam düşmanlığıyla mücadeleyi anma günü olarak, e, geçiştirirsek bu akımların önüne geçemeyiz. Bu mücadeleyi birlikte sürdürmemiz lazım. Burada Peter de her zaman, yani Peter'ın en çok takdir ettiğim yönlerinden bir tanesi, arkadaşım olduğu için söylemiyorum. Ee, kim olursa olsun e, iki yüzlüklerini ve çifte standardı açıkça her zaman söyler. NATO toplantılarında, A B ve diğer toplantılarda masanın bir tarafındaysak mutlaka e, karşı taraftan ben de kendisini desteklediğimi e, belirtirim. E, şimdi e, İsveç'te Kur'an-ı Kerim'in polis gözetiminde yakılması ne demek? Yani İsveç bunu e, düşünce özgürlüğü, ifade özgürlüğü ya da eylem özgürlüğü olarak değerlendiriyor. Herhangi bir dinin ya da insanların kutsalına saldırmak veya camiye saldırmak, saldırmanın ifade özgürlüğüyle bir bağı var mı? Yok. Bu artan neonazi akımının bir göstergesi. Kusura bakmasın. Şimdi Ann Linde ben arasam bana bir saat hikaye anlatacak. Kusura bakmasın. Gıyabında söylüyorum ama ne diyecek? İfade özgürlüğü, bizim ülkemizde özgürlük var. P K K'ya sahip çıkarken de böyle söylüyor. Peki DAEŞ'e de bu şekilde fırsat veriyor musunuz ülkenizde madem? O da terör örgütü, diğeri de terör örgütü. Yok, vermeyiz. E bir tanesine veriyorsun, diğerine fırsat vermiyorsun. İkisine de vermemek lazım. Yani buna benzer şeyleri biz maalesef e, çok duyuyoruz. Biz bakanlık olarak da zaten tepkimizi ortaya koyduk. Gerek bu saldırılar karşısında, gerek İsveç'teki bu olay ve e, yine e, Batı Şeria ve Mescid-i Aksa'da e, İsrail güvenlik güçlerinin kabul edilemez saldırıları karşısında açıklamalarımızı da yaptık, temaslarımızı da sürdürüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın da İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'la bir telefon görüşmesi de e, olacak. Sayın Cumhurbaşkanımız dün akşam e, Ürdün e, Kralı e, Abdullah'la e, görüşmesi oldu. B M Genel Sekreteri ile Abbas'la görüşmesi oldu. Yani her türlü e, e, ırkçılığa karşı e, sadece kınama ya da açıklama yapmayıp, kınama açıklaması yapmayıp mücadeleyi de sürdürmemiz lazım, işbirliği yapmamız lazım.
Ukrayna konusunda tabii biraz önce de söyledim, çabalarımız devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın e, telefon görüşmeleri olacak. Ben de hem Lavrov'u hem Kuleba'yı arayacağım. Müzakere heyetleriyle de sürekli temaslarımız var. E, müzakere ettikleri e, belgeler e, de hangi konularda mutabakat sağladılar, hangi konularda görüş ayrılıkları devam ediyor, e, hangi tarafın teklifini diğer taraf kabul etti ya da halen kabul etmedi. Bu e, detaylar üzerinde de çalışıyoruz. Ayrıca e, garantörlük konusunda da e, şimdi Ukrayna e, NATO'nun beşinci maddesi e, gibi bir garantörlük istedi. Görüyoruz ki başta batılı müttefikler olmak üzere herkes buna karşı ama e, buna alternatif çözümler üretmek lazım. Biz Türkiye olarak bir taraftan Ukrayna ile bunu konuşuyoruz. Diğer taraftan e, P beş ülkeleriyle ve ismi garantörlükte geçen ülkelerle de e, Bakan Yardımcımız Sedat Bey bu işi koordine ediyor. Sürekli görüşüyoruz ki yani NATO'nun beşinci maddesi e, çerçevesinde bir garantörlük olmayacaksa hangi seçenekler olabilir? Yani bu kadar detaylarıyla biz e, ilgileniyoruz. E, diğer taraftan e, ateşkes ihtimaline karşı da hazırlıklı olmamız lazım. Bugün Peter'la da görüştük. E, örneğin e, bir yol haritası. Yani geri Rus askerlerin geri çekilmesi, yaptırımlar konusunda atılacak adımlar hangisi diğerine bağlı olacak, aşamalı bir şekilde bir yol haritasını da şimdiden hazırlamak lazım ki bir an önce ateşkes olduğu zaman Rus askerleri çekilsin, e, belli noktalarda normalleşme başlasın. Elbette bir soğuk savaşın, yeni bir soğuk savaşın başladığını görüyoruz. E, bunun telafisi uzun zaman alacak. E, güvenin tesis edilmesi e, belki on yıllar alacak ama ateşkes ve belli konularda hızlı adım atmamız gerektiğini düşünüyoruz. Tüm bu konularda hem e, girişimci bir şekilde girişim, girişimlerimizi sürdürüyoruz hem de e, inisiyatif alıyoruz, fikirler üretmeye çalışıyoruz. Teşekkürler.